Özgürlükçülük dört Habib Hamza Erdem. Özgürlükçülük dört. Peki ama özgür insanların yaşadığı bir devlette gönenç ve mutluluğun sağlanması için denildiği gibi müzakere etmek mi yoksa mücadele etmek mi en doğru yol olacaktır? Değil mi ki İtalyan düztaban komedyen Plauta'dan bu yana insan insanın kurdudur, homo homini lupus sözü neredeyse genel geçer bir anlayış olarak yerleşmiş bulunmaktadır. Her ne kadar aşağı yukarı aynı dönemin düşünürleri olarak Thomas Hobbes'a, bin beş yüz seksen sekiz bin altı yüz yetmiş dokuz mi yoksa Baruch Spinoza'ya mı, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi ait olduğu kesin olmayan bir biçimde, insan insanın kurdudur yerine insan insanın tanrısıdır, homo homini deus yaklaşımı yerleştirilmeye çalışılmışsa da, bu ikilem günümüzde bile geçerliliğini korumaktadır. Örneğin Spinoza, devlete karşı yıkıcı görüşlerin gelişmemesi için insanlara öncelikle ifade özgürlüğünün verilmesi gerektiğini öneriyordu. Ancak Spinoza, bizim Özdemir İnce'nin haklı olarak savunduğu gibi, bir ortak akıl yaratma peşinde olmadığını baştan belirtiyor ve özellikle her insana görüşünü kararlılıkla savunma gücü verilmesinin altını çiziyordu. Çünkü günümüzde bile gelişigüzel kullanılan ortak akıl, tek tip düşünce yaratma anlamına da gelebilmektedir. Oysa Spinoza'ya göre insanlara ne kadar çok karar verme özgürlüğü tanınırsa devletin baskısı da o denli azaltılmış olacaktır. Böylece liberal devlet görüşünün temelleri de yavaş yavaş atılmış olacak ve Spinoza'nın etik diye nitelendirdiği, herkesin düşünme ve düşüncesini dile getirdiği bu özgür insanlar ve devletleri hep bir arada doğallığı yakalamış olacaklardır. Aynı dönemin düşünürlerinden olan Thomas Hobbes da, İngiltere'de yaklaşan iç savaş tehlikesine karşı yurttaşlık üzerine Ing on the Citizen, Lat de Cive, F R du Citoyen başlıklı çalışmasını Fransa'daki sığınmacı günlerinde kaleme alacaktır. Ancak İngiltere'deki bin altı yüz kırk sekiz devriminin olmasına engel olamayacaktır. Nitekim Spinoza ve Hobbes'ten en az dört yüz yıl önce Thomas Diajon ve ondan bin dört yüz yıl önce Ciceron tarafından doğal durum için herkesin herkeste savaş halidir, bellum omnium contra omnes değerlendirmesi yapılmaktaydı. Kaldı ki en doğal halimizde her birimizin bir yaşam savaşı içinde olduğumuz bile söylenebilir. Ancak biz burada daha çok liberal ve belki de aynı anlama gelmek üzere tarafsız, nötr devlet anlayışı üzerinde duracağız.
Bunun en gelişmiş halinin demokratik devlet ya da kısaca demokrasi olduğu söylenmektedir. Daha önce demokrasi ve cumhuriyet üzerine birkaç yazı yazmıştık. Eğer bir saptama yapacak olursak, kendi payımıza demokrasi ile burjuva demokrasisini kastettiğimizi, o nedenle demokrasi ile cumhuriyeti alt alta ya da üst üste koymanın bu bakımdan bir anlamı olmadığını belirtelim. Örneğin Marie, Hobbes'ten tam iki yüz yıl sonra, manifestoda, proletaryanın birincil amacının demokrasiyi fethetmek conquête de la démocratie olduğunu yazıyordu. Paris Komünü'nün ardından, bin sekiz yüz yetmiş beşlerde ise, Alman İşçi Partisi programını, Gotha eleştirirken, demokratik cumhuriyetin burjuva toplumunun geldiği en yüksek aşamasındaki devlet yönetim biçimi olduğunu söyleyecekti. Deyim yerinde ise, Maria'da genel olarak Ortodoks Marksist yaklaşım, son çözümlemede, insanlığın geleceğinde ne sermaye, ne devlet ve ne de politikaya, mantıksal akıl yürütme sonucu, gereksinim olmayacağını ileri sürmektedir. Çünkü bunların her biri, insanın tam özgürleşmesi ya da rüştünü ispat etmesinin önünde birer engel ya da yabancılaşma olmaktan başka bir şey değildirler. Bütün bunlara karşın, birkaç kitap ya da birkaç yazıyla, devlet şudur, sermaye bu, ya da etik şöyledir ya da fazilet böyle türü alelacele teşhis koyup tedavi önermek yerine, öncelikle zaman ve uzama dayalı ve yine Özdemir İnce'ye gönderme yaparak, çağının çağdaşı bir anlayış geliştirmekten yana olduğumuzun altını çizelim. Yani elimizde ne bir hazır reçete var ve ne de öyle hazıra konmak gibi bir düşüncemiz. Kanımızca burada geliştirmek istediğimiz yaklaşıma karşı çıkanların ellerinde bir hazır reçete var ki, hemen neb demeden leblebiyi anladıklarını söyleyebiliyorlar. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.